Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle harika bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bir günlük vlog çekiyoruz. Aslında bir günlük demeyelim çünkü bir gün boyunca sürdürmeyeceğim. O yüzden vlog diyelim. Bugün salı günü, salı günü vlog da diyebiliriz yani arkadaşlar. Öncelikle su içeceğim. Su da çok az kalmış arkadaşlar. Neyse. Zaten çok da susamadım. Yorgunluğum alsın diye. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi bir dakika, bu çekmece değil de. Evet, bu çekmeceydi. Öncelikle lip balm'ı süreceğim. Dudaklarım kurudu. Of, çok güzel kokuyor ya. Hı, çok güzel kokuyor. Gerçekten yemek istiyorum çünkü gerçek kiraz koymuşlar içine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapatmadan içine koyuyorum. Nasıl şey yapıyorum. Aa, dezenfekte buldum. Jel. Dezenfekte jel arkadaşlar. Baksanıza içindeki baloncuklar çok iyi bence arkadaşlar. Gerçekten çok sevdim içindeki baloncukları. Evet, elime biraz sıkacağım ben. Evet, bu çekmecede her şey var arkadaşlar. <laughs> Neyse. Evet, bakın. Ay, döküldü. Korktum arkadaşlar birden dökülünce. Bu çok sıvı olduğu için dökülebiliyor arkadaşlar. Oh. Güzel arkadaşlar. Vitrinde suladım. Dezenfekte ettim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Slime gibi. Çok iyi gerçekten. Evet. Sürüyorum şimdi elimi. Bu bayağı sulu arkadaşlar. O yüzden azıcık sürmem gerekiyor bence benim. Evet, elimi sulattı. Evet arkadaşlar. Şimdi ben ne arıyorum bu arada derseniz. Ben de bilmiyorum ne aradığımı. Okuma kitabımı arayabilirim. Böyle resim yapabilirim. Resim defterimi arayabilirim. Her şeyi arıyorum yani arkadaşlar ben şu an. Hello. Evet arkadaşlar, ne aradığımı bulamadım. Böyle bakıyorum, canım çok sıkıldı gerçekten arkadaşlar. O yüzden ne yapacağım, ne yapacağım bilemedim. Ne yapsam bilemedim. Birazcık balkona çıkacağım arkadaşlar. Gelin bakalım. Karanlığa girdik. Çok karanlık oldu. Evet. Korktum. Çok korktum arkadaşlar şimdi. Kameramızı yerleştirelim. Ve evet. Özgürlük. Yuhuu. Nefes alabildim arkadaşlar sonunda. Evde çok bunalmıştım gerçekten.
Evet. Biraz kapatacağım. Ya dışarı çıktım aslında markete falan da. Yine de çok daralmışım. Hadi gelin gidelim. Nereye gidelim? Aslında balkonda durabiliriz. Ama neyle durabiliriz? Gözüme şu çarptı arkadaşlar. Bir tane bisküviyle durabiliriz. Durabilirim. Gerçekten durabilirim. Bir gün boyunca burada durabilirim. Bir bisküviyle. Neydi bisküvi? Çikolatalı içinden dolduruyor. Bu bunun başka bir markası. Bunun adı neymiş? Mozaik bisküvi arkadaşlar. Kakao kremalı. Bunun bir markası daha var. Asıl markası. Bir de bu markası var arkadaşlar. Bu markası da çok güzel. Aynı tat zaten. Şöyle göstereyim yemeden önce. Bunun reklamını çok seviyorum. Böyle göz gözlük yapıyorlar bundan. <laughs> Çok da güzel oluyor baksanıza. <laughs> Hmm. Yemedim arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Sertleşmiş neyse. Aslında dün aldım. Niye sertleşti bilmiyorum. Evet. Bir tane daha yiyeceğim. Daha da yemeyeceğim. Çünkü bundan da soğudum. Aslında çikolatayı sevmiyorum. Ama bunu severim. Kremalı çünkü. Az önce birden ağzıma atınca çok şey oldu. Ağzıma doldu. Bakın dolgusuna. Baksanıza çok iyi. Kameradan tam belli olmuyor tabi. Ama bayağı dolgulu. Sude. Şeyden göremediniz. Evet, odaya gidiyorum. Biraz film izleyeceğim. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Kumanda. Ve üçüncü kumanda. YouTube'u mu açsam yoksa normal dizi izleyeceğim ya. YouTube açmayacağım.
Hmm, film yok arkadaşlar pek aslında. Böyle şeylerden sonra oluyor zaten, haberlerden saat yediden sekizde filmler oluyor. O yüzden pek olmuyor şu an. O yüzden ne yapacağım derseniz çizgi film izleyeceğim. Mesela Cartoon Network'te Kral Şakir var. T R T Çocuk'ta Sürpriz Kutusu. Disney Channel'ı çok seviyorum çizgi film kanalı olarak arkadaşlar bu arada. O yüzden hemen oraya geldim. Mucize, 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 mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi okuyamadım arkadaşlar. Niyeyse mucize ile mucize ile takıldım. Evet. Evet, birazcık keyfime bakacağım. Bu arada mor çoraplarım ile ki mor diyorum, maviş maviş çoraplarım ile keyfime bakacağım. Çorabımı çok seviyorum. Mavi erkekler için değildir arkadaşlar sadece. Biz kızlar da kullanabiliriz. Çok anlamlı bir cümle kurdum hayatımda. Evet, izleyelim.
Ama daha yeni konuştum. Açıkçası anlamsız. Hayır, Marinette Chloe ile konuştu. Chloe'nin dinlediği tek insan Uğur Böceği.
Göstereyim bu arada arkadaşlar.
Ah, haklısın.
Bir dakika, şu suyumu içtikten sonra göstereceğim.
Beklentilerimizi karşılıyor. Chloe'nin öfkesinin arttığını şimdiden hissedebiliyorum.
Hı. Gelin bakalım.
Hazır ol Mayura.
Tamam Halk Mod.
Tam zamanı.
Nereye gitti?
Peki, benekler.
Ha! Evetmiş. Ha diyorum ben. Benekler ha! Evet diyor ama bu da.
Hayır August, daha önce söyledim. Lollipop yemeyecek kadar küçüksün. Aa, hmm.
<laughs> Evet.
Uç bakalım güzelce.
Bebeğin hareketlerini yapıyorum. Bebek var arkadaşlar.
Bu hayal kırıklığını arttır ve sonuçlandır.
Evet. Az önce canım sıkılıyordu arkadaşlar bu arada arkadaşlar. Şu an gözümü alamıyorum. Evet. Ee, şimdi ise keyfimi daha çok arttıracağım. Hem resim yapacağım hem de film izleyeceğim arkadaşlar. Resim yapmak içimden geçmiyor ama yine de yapacağım.
O gün bugün işte.
Evet. Bu arada neredeyse akşam oldu olacak arkadaşlar. Neredeyse bakın. Videom da uzadı. sekiz dakika oldu. Bakın şöyle.
Haklısın.
Evet arkadaşlar.
Burada takılıp onun yerine bir kamember canavarı Eğer onunla karşılaşırsan en büyük parça senin.
Evet, ben ne yapacaktım? Evet, resim defterimi alacağım. Resim defteri almayacağım.
Hadi Black,
Resim defterim bitmiş çünkü. O yüzden kitap kullanacağım.
Evet. Resimden sonra belki videomu bitirebilirim. Bayağı uzun olmuş. Evet arkadaşlar. Şöyle oturalım. Ve atalım. En arka sayfamıza yapacağım. En arka sayfasına yapacağım. Söyleyemedim. Evet, şuraya yapabilirim. Şimdi ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam diye düşüneceğim birkaç saat. <laughs> Bayağı düşünürüm. Evet, buldum. Ormanlık bir resim yapalım.
Bu doğru. Hadi git kostümlerini
Evet, şöyle kuşlar yapalım.
Ne zaman onu görmek istersen hemen bana geçen sihirli bir güç aldım.
Evet arkadaşlar.
Ne olduğunu bilmek istemez misin? Hayır, bu saçmalık. Bu tamamen saçmalık.
Ya bunlar bir yerinde tam durabilse bunların fotoğrafının tıpkısını yapamam ama yapmaya da çalışırdım ama yerlerinde durmamıyorlar. Çünkü film sonuçta arkadaşlar.
Kaybol Pascal.
Evet. Şöyle yapalım. Ağaç yapıyorum şu an. Bir doğa resmi yapıyorum. Size de sürpriz olsun. Ağaç yaptım ama ağacım pek de güzel olmadı sanki. Ucum bitti. Bu uçla dayanmaya çalışacağım.
Yakaladım.
Evet. <laughs> Arkadaşlar şu an çok iğrenç oldu bence. Ucum olsaydı ağacı çizerdim.
Bile yapmamıştı.
Bitti.
Böceği beni hiç unutmaz.
Evet, şunu da çizeceğim. Zaten son bir tane daha yaprak yapacağım şimdi bir tane daha.
Kelin akıllı sana şapşal kız kandırdı.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız? İğrenç bir resimle karşınıza geliyorum. Güneş yapayım şuraya bir tane. Bir dakika. Evet. Son üç, iki, bir. Hazırlanmış. Evet arkadaşlar. Öncelikle resmimden bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle bir tane dağ var. Dağ. Dağı diyorum. Ne dediğimi bilmiyorum. Kuş yaptım. M harfiyle kuş. Uğur böceğim var, bir tane kelebeğim var. Buralarda ağaçlar var. Rüzgar ağaçları uçmuş sanki. Yapraklar var buralarda. Evet arkadaşlar, şaheserim bu. Evet arkadaşlar. İsterseniz videomu bitireyim arkadaşlar. Bayağı uzadı çünkü video. Evet arkadaşlar, videomu ve kanalımı izlediğiniz sizlere çok teşekkür ederim. Öbür bir video ile öbür bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.